Burası Mardin. Uçsuz bucaksız Harran Ovası'nın kıyısında kurulmuş kadim bir kent. Eski ile yeninin muhteşem birleşimi. Sokaklarında gezerken bambaşka bir diyarmış gibi hissediyorsunuz. 10.000 yıllık geçmişe sahip Mardin, taşların gizemini içinde barındırıyor. Uzaktan bakıldığında tarihin tozlu sayfalarından kopup gelmiş sapsarı bir yaprak gibi görünen Mardin, içine girdiğinde sizi alıp götürüyor. Hem de öyle yakın tarihe değil, on binlerce yıl öncesine, yontma taş devrine kadar. Dedik ya, Mardin taşların gizemini içinde barındırıyor diye. Bu şehrin her köşesi yüzyıllardır sabırla işlenen taşların ince işçiliğinin en güzel örnekleriyle dolu. Kafanızı çevirdiğiniz her noktada hayran olacağınız bambaşka bir güzellikle karşılaşacaksınız. Hanlar, hamamlar, kervansaraylar, konaklar, cami, medrese ve külliyeler. Hepsi binbir gece masallarından çıkıp oldukları yere gelmiş gibi. Taş işçiliğinin en güzel örnekleri ise mezar taşlarına işlenmiş.
Mardin'e girdiğiniz andan itibaren mistik bir ortam sizi sarıyor. Buradan gelmiş geçmiş tüm uygarlıkların izlerini takip ediyorsunuz. İzlerin buluştuğu nokta ise kardeşlik oluyor. Burada binlerce yıl olduğu gibi insanlar dostça, kardeşçe, birbirine saygı duyarak farklı kültürleri sokağa yansıtıyor. Koskoca bir tarihe ev sahipliği yapan Mardin, kesme taştan eşsiz yapılarıyla eteğine kurulduğu dağı bir gerdanlık gibi donatırken, zaman tünelini andıran dar sokaklarında görkemli geçmişinin izlerini hala canlı tutuyor. Mardin şehri, Mardin Kalesi'nin eteklerine kurulmuş. Kartal Yuvası da denilen kale Subari, Babil, Mitani, Asur, Pers, Roma, Bizans, Emevi, Abbasi, Hamdani, Selçuklu, Artuklu, Karakoyunlu, Akkoyunlu, Safavi ve Osmanlı dönemlerini yaşamış çok önemli bir kale. Burasının manzarası sizi büyülemeye yetecek. Mardin Kalesi'nden yolumuzu Ulu Cami'ye çeviriyoruz. Ulu Cami, Mardin'in en eski camisidir ve 12. yüzyılda yapılmıştır. Kaynaklara göre caminin bugünkü hali Artuklular döneminde oluşmaya başlamıştır. Mardin Ulu Cami ilk yapıldığı sırada iki minareye sahipti. Günümüze ise bir minaresi ulaşabilmiş. Yıkılan minare hakkında çeşitli söylentiler vardır. Kimileri minarenin bir depremde yıkıldığını, kimileri ise yıldırım düşerek hasar gördüğünü ve sonrasında yıkıldığını söylüyor. Minarede ayrıca cennetle müjdelenmiş 10 sahabenin ismi yazıyor.
Ulu Cami'den sonra Kasımiye Medresesi'ndeyiz. Artuklular döneminde yapımına başlanan medrese, Timur dönemindeki Moğol saldırıları nedeniyle uzun süre tamamlanamamış. 15. yüzyılın sonlarında Akkoyunlu Sultanı Kasım İbni Cihangir medresenin inşaatını bitirmiş. Medresenin içinde iki mescit, bir türbe ve bir çeşme bulunuyor. Medrese avlusunda bulunan çeşme buraya apayrı bir ahenk katıyor. Ama buna sadece bir çeşme gözüyle bakmayın. Akan bu su aslında tasavvufi bir betimleme. Çeşmeden çıkan su insanın doğumunu simgelerken, döküldüğü yer gençliği, ince uzun oluk olgunluğu, suların bir havuzda toplanması ise mahşer ve ölümü anlatıyor. Toplanan sular daha sonra toprağa dökülüyor ve burada tekrar can buluyor. İşte Mardin böyle derin anlamlar içeriyor. Kasımiye Medresesi'nin enfes manzarasını seyrettikten sonra Hatuniye Medresesi'ne doğru ilerliyoruz. Mardin'de Ulu Cami'den sonra kentin en önemli yapılarından biri Hatuniye Medresesi. Kutubettin İlgazi'nin annesi Sıttı Radviye Hatun tarafından 1184-1185 yıllarında yaptırılmış olan cami içinde Hazreti Muhammed'e ait olduğu kabul edilen bir ayak izi bulunuyor. Hatuniye Medresesi'nden çıkıyor ve Savurkapı Hamamı'na geçiyoruz. Medresenin 1206 tarihli duvara yazılı vakfiyesinde anılan yapılar arasında ilk sırayı hamamın aldığı göz önünde bulundurularak hamamın medresenin inşa edildiği 1176-1177 yılları civarında yapılmış olduğu tahmin edilmektedir. Sırada Zinciriye Medresesi var. 1385 yılında Melik Necmettin İsa tarafından yaptırılmış olan eser Sultan İsa Medresesi olarak da anılır. Medresenin yüksekte kurulmuş olmasının sebebi rasathane olarak kullanılmasındandır.
Mardin'de gezerken kendinizi sanki bu dünyada değilmiş gibi hissedeceksiniz. Mesela dar sokaklarda ilginç bir durum gözünüze çarpacak. Buraya araç giremediği için şehirde çöp toplama işi eşekler tarafından yapılıyor. Türkiye'nin belki de hiçbir yerinde göremeyeceğiniz bir detay. Birçok kültürü içinde barındıran Mardin'in en önemli noktalarından manastırı. Bu manastır Roma İmparatorları Arcadius, Honorius ve Theodosius'un bağışlarıyla yaptırılmış. Mor Gabriel Manastırı 2021 yılında UNESCO Dünya Mirası geçici listesine de dahil edildi. Yine Mor Gabriel gibi 2021 yılında geçici miras listesine dahil edilen Deyrül Zafaran Manastırı'ndayız şimdi de. 5. yüzyılda yapımına başlanan manastır, 18. yüzyıla kadar yapılan eklentilerle bugünkü haline kavuştu. Biraz da sokağa çıkalım. Mardin'in olmazsa olmazlarından paçalı Mardin güvercini. Bu sevimli güvercin uçmaya başladıktan sonra yaptığı akrobatik hareketlerle izleyenlere keyifli anlar yaşatır. Mardin evleri yapı itibariyle çok özel mimari anıtlardır. Sokaktan 4 metrelik duvarlarla ayrılan bu evlerin altında Abbara adı verilen geçitler bulunur. Bu geçitler de şehrin mistik havasına bambaşka güzellikler yükler. Mardin'e gelmişken tarihi çarşılara uğramadan, hediyelik eşya almadan dönmek olmaz. Burada o kadar çok seçenek var ki. Mesela yüzyıllardır Mardin'de usta çırak ilişkisiyle günümüze kadar gelen telkari sanatı burada hayat bulur. Aşk ve sabırla işlenen altın ve gümüş tel haline getirilerek hediyelik eşyalar yapılır.
Mis kokulu sabunları da unutmayalım. Mardin sokaklarında ılık ılık esen Mezopotamya rüzgarları sabun kokusunu size taşıyor. Buraya kadar gelmişken mutlaka birkaç kalıp sabun da almalısınız. Mardin'e geldiğinizde buranın muhteşem mutfağının da tadına mutlaka bakın. Zengin çeşitliliğe sahip Mardin mutfağında etli yemekler büyük yer kaplar. Buranın bir kardeşlik ve hoşgörü şehri olduğunu söylemiştik. Türk, Kürt, Arap, Yahudi, Hristiyan, Ezidi ve Süryaniler burada yüzyıllardır bir arada değerlerine saygılı bir şekilde yaşamaya devam ediyor. O yüzden Mardin için Mezopotamya'nın şiirsel kenti denir. Mardin'de gün yavaş yavaş geceye dönüyor. Gündüzü seyranlık, gecesi gerdanlık Mardin'e doyulmuyor.